Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videomuzda CRUD işlemlere devam edeceğiz. CRUD işlemler nelerdi? Create, Read, Update ve Delete işlemlerinin yapıldığı işlemler ve onun kısaltması olarak da CRUD. Ödevlerinizde de CRUD işlemlerden bahsetmiştim. Oradaki ifadeye de dikkat etmişsinizdir. Aslında tüm bu işlemlere işte veri tabanı oluşturma içerisine veri girme, update yani güncelleme, delete yani silme işlemlerine DML deniliyor. Yani Data Manipulation Language deniliyor. Bir önceki videoda zaten insert'ü görmüştük. Select işleminde görmüştük. Nasıl oluşturulduğuna, nasıl dataların okunduğuna dair bilgileri görmüştük. Şimdiki videomuzda update ve delete işlemlerini sırayla göreceğiz. Veri güncelleme işleminden başlayalım. Nasıl kullanılıyor komut? Hemen şuradan sunum üzerinde size kodun nasıl kullanıldığına dair kısa bir bilgi vereyim. Ardından uygulamaya geçelim. Güncellemeden başlayalım. Nedir? Update, set, where. 3 tane cümleyi yine peş peşe kullanacağız. Peki nasıl kullanacağım? Update'ten sonra tablomun adını veriyorum. Set'ten sonra set kurmak, ayarlamak, yeniden güncellemek anlamına gelen bir İngilizce kelime. Set'ten sonra da değiştireceğim sütunları ve içerisindeki verileri sırayla virgül vasıtasıyla sırayla yazıyorum. Where'de de benim şartım olacak. Peki nasıl bir şart olabilir? Nasıl bir cümle kurulabilir? Hemen alttaki örnekten bir bakalım. Ne diyor? Tablom, hangi tablo üzerinde çalışıyorum? Update'ten sonra tablo adı geliyordu. Tablo fakülte tablosu. TBL fakülte tablosu. Şartım ne? ID'si 5 olan ve nedir? Yapacağım güncelleme işleminde set'e yazıyordum. Nedir? Fakülte adını Ziraat Fakültesi olarak değiştir diyorum. Fakülte diye bir tablom var. TBL fakülte adında bir tablom var. ID'si 5 olan ne yapıyorum? Fakülte adını Ziraat Fakültesi olarak değiştiriyorum. Hemen yanındaki görüntü değişmiş halidir. Bunun yerinde işte atıyorum ne olabilir? Burada olmayan Eczacılık Fakültesi olduğunu düşünün. Kodu çalıştırdıktan sonra artık ID'si 5 olan değerin yeni ismi ne olacak? Ziraat Fakültesi şeklinde değişmiş olacak. Peki hemen biz de kendi oluşturduğumuz tabloda bir uygulamasını yapalım. Neydi benim bir önceki derste oluşturmuş olduğum, hemen neler vardı bir görelim.
Execute ediyorum. Evet. Öğrenci tablosunda oluşturduğum bilgiler bulunmakta. Bu arada bir önceki derste ve bu derste yazmış olduğum kodları GitHub hesabında paylaştım. Linkini de Classroom'a ekledim. Oradan faydalanabilirsiniz. Eğer ki kodunuzda yaptığınız yanlışlıkları düzeltmek isterseniz, bakmak isterseniz oradaki kaynağa referans alabilirsiniz. Evet, bütün bilgilerimi gördüm. Peki ben buradan neyi düzenleyeyim? Hemen neydi? Update, set ve where. Şartsız yazamaz mıyım bu kodları? Tabii ki de şartsız yazabilirim. Bir sıkıntı yok. Yalnız eğer şart vermezsem tablodaki bütün verileri bu sefer düzenleyecektir. O yüzden bir şart vermek bence çok daha mantıklı olacak. Şimdi update tablonun ismi öğrenci. Öğrenci tablosunda neyi değiştirebilirim? Şöyle bir bakıyorum. Ortalama olabilir mi? Olabilir. Mesela kimin ortalamasını değiştirelim? Meltem'in ortalaması 1.7'ymiş. Bunu değiştirebiliriz. Nasıl yapabilirim? Öğrenci numarasını şart olarak verebilir miyim? Nedir Meltem'in öğrenci numarası? 4. Peki şart olarak sadece PK'lar mı, yani primary key'ler mi kullanılıyor? Yok. İstediğiniz şartı uygulayabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Öğrenci numarası 4 olan ve öğrenci tablosundan ne yapacaktım? Ortalamasını güncelleyecektim. Ortalamasına ne diyelim? 1.7 değil de artık kaç olsun? 1.90 olsun. Tembel bir öğrenciydi. Tembelliğe devam etsin. Select yıldız from öğrenci diyorum. Hemen şuraya. Aynı yukarıda da varmış da. Şöyle bir virgül koyalım. Virgül koyduğunuz zaman kodları peş peşe uyguluyordu hatırlarsanız. Bakalım bir execute diyelim, hatamız var mı? Evet, güncelledi. Gördüğünüz gibi ID'si 4 olan Meltem kişisinin ortalaması artık 1.7 yerine 1.90 şeklinde güncellemiş oldu. Peki az önceki örnekte ne demiştik? Hani peş peşe yazılabilir demiştik. Hemen deneyelim. Sadece ortalaması değil de bu sefer ortalamasını yine değiştireceğiz mecbur. 1.79 olsun. Eskiye döndürelim. Başka neyi değiştirebilirim?
Mesela doğum tarihini değiştirebilirim. Doğum tarihi ne diyebilirim? Ben iki çizgi arasında 1999 değil de 1990 olsun. 05 28 olsun. 29 28 yapalım. Hemen evet, iki tane şartımı düzenliyorum şimdi. Ortalamasını 1.79'a çekeceğim. Doğum tarihinde değişiklik yapacağım. Peki, seçiyorum kodlarımı. Execute ediyorum. Düzeldi mi? 1999 doğumlu ve 29 Mayıs'ıydı. Şimdi 28 Mayıs'lı 90'lı doğumlu oldu ve ortalaması da nedir? 79 şeklinde düzenlenmiş oldu. Peki başka nasıl bir örnek verebilirim? Peki where olmadan bir deneyelim bakalım ne olacak? Where demediğim zaman nasıl bir tepki verecek? Update, set veya hata mı verecek? Onu bir irdeleyelim. Ne diyebilirim? Update, set, update neredeydik? Öğrenci tablosundaydım. Set'e ne diyebilirim? Ortalamaları ne yapalım? Noktalı sayı acaba kabul eder mi? Şu an tamamen doğaçlama gidiyorum. Ortalamaları yüzde çarpıp tekrar ortalamaya eklesin diyorum. Bakalım şuradaki select komutunu hemen peşi sıra koyuyorum. Çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Evet. Herhangi bir şart vermedim. Execute ettim kodumu ve ne dedim? Öğrenci tablosundaki ortalamaları artık ortalamaları 100 ile çarpıp da hesaplayıp tekrar ne yap dedim? Güncelle dedim. Noktalı sayılar vardı. Ne yaptı? Hepsi artık yüzde çarpılmış şekilde karşımıza geldi. Peki tersine işlem yapabilir miyim sizce? Yani bölme işaretini eklersem sıkıntı olur mu? Oldu. Bunun yerine başka bir operatör kullanın diye hata verdi. Peki bu da size ödev konumuz olsun. Peki. Bu arada ödevlerinizi de bir iki gün içerisinde gireceğim. Ödevlere çok fazla süre tanımayacağım. Bir günlük süre vereceğim. Hemen videonun peşi sıra aynı gün ve ertesi gün boyunca sürecek ödevler olacak. Yani çok fazla uzatmaya gerek yok süresini.
Süre kısıtlaması zaten koyacağız. Kim ne yaparsa artık şansımıza diyebiliriz. Bu arada başka örnek var mı diye bakıyorum. Evet, delete komutuna geçebiliriz. Veri silme. Peki nasıl kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz? Hemen bir bakalım. Veri silme komutu nasıl çalışıyor olabilir? Yine her zamanki gibi bir adres belirtmem lazım. Hangi tabloda çalışacağıma dair tablonun ismini belirlemem lazım. O da nedir? Delete from. Şuradan sil kelimesini, cümle yapısını kullanacağız. Ne yapacağız? İçerisine tablo adını yerleştireceğiz. Where şartı kullanıyorum. Nedir? Şartsız silmeyelim diyoruz ve ne yapıyoruz? Şart vermek zorunda kalıyoruz. Nedir işte? Hemen aşağıdaki uygulamaya bakacak olursak ne diyebilirim? Delete from tbl fakülte, yine tablo fakülteden ID'si 5 olan kaydı sil diyorum. Hemen şöyle bir öncekinde bakalım. 5. ID'miz neydi? Ziraat Fakültesiydi. 5. ID'yi bana sil diyorum. Nedir? Hemen tablomuzdan o bilgi kalkmış oluyor. Peki biz kendi tablomuzda bunu uygulayalım. Kimi silebiliriz? Delete from where. Peki size bir soru daha. Where'siz delete from kullanabilir miyim? Yani şartsız girersem nasıl bir tepki verir? İki tane sorumuz oldu bu ödev konusunda. Hemen bu videoyu paylaşır paylaşmaz bu iki soruyu size aktaracağım. Ben de hemen kendime not alayım. Evet. Notumu aldım. <laughs> Devam edelim. Kimi silelim? Aşağıda tablomuzu görüyoruz. 4 tane kaydımız vardı. Kimi silelim? Kimi silelim? Bizim her zamanki Ali Cengiz'i silelim. Delete from ID. Bizimkisi ID değil. ÖGRNO 1 diyelim. Kimden siliyorum? Öğrenci tablosundan. Öğrenci tablosundan öğrenci numarası 1 olan kişiyi sil diyoruz. Ardından hemen select cümlemizi de yapıştıralım. Çalışıp çalışmadığını hemen görelim. Evet, çalıştı. Doğru mudur? Doğrudur.
Peki madem tabloyu çürütüyoruz, eritiyoruz. Bir soru daha. Öğrenci numarası 1 dedik. Birden fazla şart verebilir miyim sizce? Buna da ne diyelim? Şöyle bir şey yazalım. And operatörünü kullanayım bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Bir de isim. İsmim Meltem olanlardan öğrenci numarası 1 değil de kim olsun? Bir de 2'yi silsin bana. Yani Ayşe ve Meltem'i tablodan silmek istiyorum. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Oldu mu? Successful diyor ancak 3 tablodan 2 satırda bana yanıt geldi ve bunu başarılı bir şekilde gördü. Peki üçüncü sorumuz da bu olsun. Komutta, çalışan komutta select cümlesi neden herhangi bir etki görmüyor? Bakın tekrarlıyorum kodumu. Delete from öğrenci where ögrno 2 and at adı pardon Meltem olanları bana göster diyorum. Tekrardan hatta şöyle ayrı yapayım görebilmeniz için. Successful bir şekilde sorgunuz döndü diyor. Ancak select yıldız from öğrenci dediğimde şöyle bir yanıt geliyor. 2 numaralı öğrenci de duruyor. Meltem de duruyor. Bununla ilgili nasıl bir sıkıntı oluyor acaba? Evet, üçüncü sorumuz da bu şekilde karşımıza geldi. Hatta şuraya da şöyle bir soru diyelim. Evet. Veri güncellemesi, veri silme özellikleri böyle. 3 tane de soru buradan gelecek. Bakalım biraz tartışalım. Neden böyle? Sınıfta da tartışıyorduk hatırlarsanız sorgularımızda, kodlarımızda. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek sizden? Neden böyle oldu? Buradaki bölme işaretinde neden hata verdi? Burada sorguyu kabul ediyor ama neden doğru bir cevap bana göstermiyor gibi sonuçlarınızı bekliyorum. Soruların sonuçlarını bekliyorum. Peki 15 dakika olmuş videomuz.
Bakalım başka neler aktarabilirim size. Bir sonraki videomuzda fonksiyonlara geçeceğiz. Fonksiyonlarımız işte ne gibi fonksiyonlar? Hani fonksiyonlar, metotlar, programcılıkta kullandığımız metot, fonksiyon tabirleri yine aynı şekilde SQL'de de bulunmakta. Şimdilik hazır fonksiyonları kullanacağız. Daha sonrasında bir fonksiyonu SQL'de nasıl yazabiliriz? Onlara bakacağız. Peki veri tanımlama diline devam edelim. Az önceki DML Data Manipulation Language'de bir de veri tanımlama dilimiz var. Veri tanımlama dilimizde neler var? Hemencecik onlara da bir bakalım bu videomuzda. Sonrasında da videomuzu sonlandıralım. Veri tanımlama dili DDL nedir? Veri tabanınızda evet bir veri tabanı oluşturduk. Neydi? Create komutumla oluşturdum. Bir de alter ve drop komutlarım bulunmakta. Peki create'i sadece veri tabanını oluştururken mi kullanıyoruz? Hayır. Veri tabanındaki tabloları oluştururken de kullanıyoruz. Create database, üniversite veya create table şeklinde tablolarımızı oluşturuyorduk. Buna aşinayız. Bunda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sizler açısından. Alter diye bir seçeneğimiz var. Bir de drop diye bir seçeneğimiz var. Alter güncelleme anlamına geliyor. Yenileme, güncelleme anlamına geliyor. Bir nevi update komutu gibi. Ancak alter ne yapıyor? Tablolarınızda güncelleme yapabiliyorsunuz. Tablolarınıza yeni bir alan ekleyebiliyorsunuz. Onu da nasıl kullanıyoruz? Alter table, ardından da tablonun ismi. Alter table ardından tablo ismi. Nedir? Alter table ve tbl personel şeklinde ne yapıyorum? Tbl personel tablosunda şunları bana güncelle diyorum. Ne şekilde? Add komutunu kullanıyorum. Add eklemedir. Nedir? Tablonuza belirlemiş olduğunuz alanı ekliyorsunuz. Peki alanı eklerken neler yazabilirim? Tabii ki de alanın ismi, e-postayı ekleyebilirim. Hemen ardından varchar, yani o alanın veri türünü ekleyebilirim. Ardından da not null gibi nedir? Hani veri girecek misiniz, veri girmeyecek misiniz? Onları belirleyebiliyorsunuz. Ardından da bakın gördüğünüz gibi tabloda e-posta alanı yoktu. Artık 4 tane alanı var. Peki biz bu tablomuza uyarlasak nasıl uyarlayabiliriz? Hemen şöyle sunumu yan tarafa aldım. Ne diyelim? Aşağısı boştu değil mi? Şuraya ne diyebilirim? Az önce DML'yi gördük. Şimdi DDL Veri tanımlama dili diyelim. Nedir? 3 tane dedik bunlara. Yani bizim en sık kullanacağımız 3 tane. Create, alter ve drop. Evet. Create'i biliyoruz diye es geçtim. Bir önceki videodan da bakabilirsiniz. Peki alter'ın kullanımına bir örnek yapalım. Ne yapıyordum? Alter table, tablomun ismi, ardından da ne ekleyeceksen hücre ismi, yani alan ismini belirliyorum. Peki alter table, şu tablomun bakalım ne ekleyebilirim öğrenci ile ilgili. Biz de bir e-posta ekleyebilir miyiz? Ekleyebiliriz. O zaman alter table öğrenci diyorum. Add kısmına da ne diyeyim? E-posta varchar 250 diyelim. Veya 150 diyelim. Not null. Alter table öğrenci, öğrenci tablosuna e-postayı ekle, ne türde, varchar türünde ve mutlaka girilsin. Evet, bir çalıştıralım bakalım nasıl bir tepki verecek. Bir şey atladım mı acaba? Column e-posta contains null values. Herhangi bir value yok diyor. Bizde e-posta yoktu. Not null dedim. Evet, not null ifadesini sildim. Not null normalde bu SQL sorgusu tabii ki de çalışıyor. Ancak tablo ayarlamalarında yaptığımız ayarlamaları sanırım kabul ettiği için not null'u kabul etmedi. Tekrar refresh ettiğimde, kodumu execute edip refresh ettiğimde artık e-posta karşıma gelmiş oldu. Peki bir görelim bakalım görüntü nasıl. Select yıldız from'la evet, karşıma gelmiş oldu. Girebilir miyim peki? Bir bakalım.
Evet, tamamen not null'da sıkıntı çıkardı. Com nada com şeklinde bir ifade verdi. Evet. Bu böyle. Son olarak da tablo ve veri tabanları yok etme kodumuza bir bakalım. Tablo ve veri tabanlarını yok edebileceğimiz drop komutu var. Drop komutu ile bunu sağlayabiliyoruz. Drop table veya drop database olarak kullanabiliyorsunuz. Tüm dillerde aynı. Ancak tabii az önce gördüğünüz gibi not null'da bir sıkıntı çıkardı. Nedir? Diller arasında farklılık olabiliyor. Kullanım farklılıkları olabiliyor veya tabloların ayarlarında bir farklılık olabiliyor. Kimi veri tabanlarında tablonun içi doluyken silmiyor, kimisinde siliyor. Tamamen farklılık gösteriyor. Bakalım burada nasıl bir görelim. Burada da tablo doluyken bakalım silme işlemi yapacak mı? Bir deneyelim. Drop table öğrenci, öğrenci tablosunu yazdım. Bakalım bir sıkıntı diyecek mi? Data has been modified but not saved. Are you sure? Ah, pardon. Aşağıdaki kayıtlara girdim ama kaydetmedim dedi. Tamam. Sorguma tamam dedi. Refresh diyelim. Evet, geldi. Ne yaptı? Tabloyu sildi. Drop table sorgusu tamamdır dedi. Bakıyorum tekrardan refresh'te herhangi bir tablo bulunmamakta. Peki database'de bakalım çalışacak mı kod? Onu da bir hemen göz atalım. Şu an gerçi aynı database içerisinde çalışıyoruz ama şunu farklı bir şekilde yazayım. Drop database ne demiştik? Taşköprü Mesyük. Drop database komutu birçok SQL arayüzünde çalışıyor. Burada ben de ilk kez dinliyorum. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Taşköprü Mesyük bakalım. Ha, şu an içerisinde olduğunuz için sıkıntı yapıyor diyor. Başka bir SQL ekranı tools açsam, mesela Postgres'in içerisindeyken tools açsam, drop database desem başka bir user tarafından. Evet, yani yine sizin veri tabanındaki oluşturduğunuz tamamen izinlerle ilgili bir sıkıntı çıkarıyor. Ancak çalışan bir kod kendisi. Hatta bunu da ödev verebilir miyiz diye düşündüm. Bir an Neyse, bu kadar da zorlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videoda neler gördük? Update, delete, hemen ardından alter ve drop cümlelerini gördük. DDL ve DML dillerinden bahsettik. Haftaya, daha doğrusu bir sonraki videolarımızda artık fonksiyonlar kısmına geçeceğiz. Fonksiyonlardan sonra artık ilişkilendirme şeklinde konularımız devam edecek. Bu arada yazdığımız, evet, sorgular kısa kısa, şu an en tatlı zamanları. Dönemin sonuna doğru ilerleyen videolarda uzun uzun alt sorguların olduğu iç içe sorgular olacak. Aslında alt sorgular sene olacak bir bölüm, ancak hani en azından madem PostgreSQL'e bu kadar girdik, bir şeyler kapalım, bir şeyler öğrenelim amacıyla konuları devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu arada ödeviniz dediğim gibi Classroom'da yayınlandı. Ödevin süresi dönem sonuna kadar. Ödev biraz zor gelmiş bazılarına. Hayır, çok bir zorluğu yok. Tamamen dediğim gibi CRUD işlemlerle oluşturacaksınız. Önce veri tabanınızı bir kağıt üzerinde tasarlayın. Ardından tablolarınızı nasıl, ne tür veriler gireceğinizi bir kafanızda veya kağıt üzerinde taslak yaptıktan sonra artık PostgreSQL ekranına dönüş yapabilirsiniz. Sonrasında da zaten nedir? Insert, create komutlarını biliyorsunuz. Update, delete kodlarını biliyorsunuz. Haftaya artık fonksiyonlara geçeceğiz. Fonksiyonları da uygulayabilirsiniz ödevinizde. Aşama aşama her hafta, hani ödevinizi her hafta tamamlarsanız sizin için daha kolay olur. Hem yaptıklarınızı da uygulamış olursunuz. Tamamen rahatlarsınız. Sizin açınızdan böyle düşünüyorum. Evet, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.